Merhabalar arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İlk kez görebileceğiniz sadece ve sadece benim kanalımda olan pekmezli bir tatlı tarifiyle geliyorum. Seyreltilmiş pekmezle hamurumu yoğuruyorum. 10 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. İç harcı için 1 yemek kaşığı tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağını tavama alıyorum. Unumu ekliyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Cevizimi ekliyorum. 2-3 dakika daha kavurup iç harcını soğumaya bırakıyorum. Hamurumu tezgahıma aldım. Biraz un serpiyorum. Merdane ile açıyorum. Çok kalın olmasın, çok ince de olmasın. Bu şekilde bir su bardağıyla şekil verip yuvarlaklıklar yapıyorum. Avucumun içine alıyorum ve iç harcından alabildiği kadar koyup ağzını kapatıyorum. Minik minik arka arkaya gelecek şekilde kıvırıp şekil veriyorum. Pekmezli şerbeti için 1 çay bardağı pekmez, 3 çay bardağı su ekledim. Tatlılık oranını zevkinize göre ayarlayın. 5 dakika kaynatıyorum. Hamurlarımı içine atıyorum. 7-8 dakika haşlıyorum. Yüzeye çıktığı zaman olmuştur. Daha detaylı uzun videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Bir kalp bırakmayı unutmayın lütfen. Başka kanallar paylaşırsanız lütfen beni etiketleyin.